Çeşit çeşit saatler, biblolar, aksesuarlar hepsi bu tarihi evde sergileniyor.
Gaziantep'te yaşayan Hanefi Özaslan'ın çok geniş bir antika koleksiyonu bulunuyor. Koleksiyonunda dikkat çeken eserlerin başındaysa Osmanlı döneminden kalma bu saat yer alıyor.
elli dört yaşındaki Hanefi Özaslan'ın antikaya olan tutkusu çocukluk döneminde başladı.
İlk yaptığımızda tabii ben ihtiyaç amaçlı toparlıyordum. Ee, Kasay, Urfa, Diyarbakır, Mardin, Adana, Ankara pazarları geziyordum. Böyle antikacıları, hurdacıları geziyordum. Ee, Türkiye'nin hemen hemen çok büyük şehirlerini gezdim. Hemen ihtiyaç amaçlı. Sonra da bu bana bir hobiye dönüştü.
Antika meraklısı Özaslan, üç katlı evinde geçmişi bin sekiz yüzlü yıllara varan eşya sergiliyor. Babası da antikacı olan Özaslan evini antika sergi salonu olarak kullanıyor. Geçmişe özlem duyanlar bu evde tarihi yolculuğa çıkıyor.
Gelecek kuşaklar görmesi lazım. Yani biz bunların bir koruyucusu yok şu an. Bunları yok olmadan, hurdaya gitmeden kurtarmış oluyoruz. E, tamir olacak bir yeri varsa bakımını üstleniyoruz.
Hanefi Özaslan'ın evinin bodrum katı ise toprak doluydu. Toprağı çıkarma çalışmalarındaysa Roma dönemine ait olduğu düşünülen bir hamam keşfetti.
Her kentin bir sırrı vardır. Bazıları sırlarını hemen ele verir. Bazıları ise ser verir, sır vermez. Tıpkı Gaziantep gibi. Güneydoğu Anadolu'nun en büyük kenti Gaziantep, iki milyona yaklaşan nüfusuyla zengin bir metropol. Anadolu'nun ilk yerleşim merkezlerinden biri olan şehir, birçok medeniyete ev sahipliği yapmış ve tarihin her döneminde önemini korumuş. Mezopotamya ile Akdeniz bölgesinin kesişme noktasındaki konumu, farklı uygarlıkların, kültürlerin ve dinlerin bir araya geldiği bir merkez olmasını sağlamış. İpek Yolu'nun üstünde yer alması, onu bir kültür ve ticaret merkezi yapmış. Bugün de Antep, tarihi ve kültürel zenginlikleriyle öne çıkan bir cazibe merkezi.
Turistlerin gezi rotasında, şehrin tarihi mahallelerinden benzersiz müzelerine sayısız kültür mirası var. Ama bu buzdağının görünen kısmı. Gaziantep'in asırlardır çok iyi saklanmış bir sırrı var. Yer altındaki Antep. Her kentin bir sırrı vardır. Bazıları sırlarını hemen ele verir. Bazıları ise ser verir, sır vermez. Tıpkı Gaziantep gibi. Güneydoğu Anadolu'nun en büyük kenti Gaziantep, iki milyona yaklaşan nüfusuyla zengin bir metropol. Anadolu'nun ilk yerleşim merkezlerinden biri olan şehir, birçok medeniyete ev sahipliği yapmış ve tarihin her döneminde önemini korumuş. Mezopotamya ile Akdeniz bölgesinin kesişme noktasındaki konumu, farklı uygarlıkların, kültürlerin ve dinlerin bir araya geldiği bir merkez olmasını sağlamış. İpek Yolu'nun üstünde yer alması, onu bir kültür ve ticaret merkezi yapmış. Bugün de Antep, tarihi ve kültürel zenginlikleriyle öne çıkan bir cazibe merkezi.
Merhaba sevgili seyirciler. Efendim her gittiğimiz yerde böyle dağlara gideriz, e, güzel manzaralar çekeriz ya da köylere gideriz ama bu sefer bulunduğumuz yerde dedik ki bu şehri, bu güzel şehri çekelim. Çünkü e, doğa güzelliği var. Bu şehirde tarih var. Bu şehirde kültürel birçok etkinlik var. Çünkü burası Gaziantep. Hemen arkamda Masal Parkı'nı görüyorsunuz. Biraz ileride Eğlence Parkı var. Diğer e, tarafta planetoryum yani uzay merkezi var. E, biliyorsunuz Gaziantep mutfağının zenginliğini. Her tarafta bu e, güzelliği, zenginliği sergileyen mekanlar var. Onun için dedik ki bu güzel şehri gezelim ve diyeceksiniz ki biz muhakkak Gaziantep'i görmeliyiz. Efendim Gaziantep Kalesi e, günümüzden altı bin yıl öncesine götürüyor bizleri.
Roma döneminde e, milattan sonra üçüncü yüzyılda karakol görevini yapmak üzere yaptırılmış. E, daha sonra Roma e, İmparatoru Justinian tarafından e, daha genişletilmiş. Sonra e, Mısır Sultanı Kayıtbay tarafından yine onarılmış ve Osmanlı döneminde de Kanuni Sultan Süleyman tarafından onarım yaptırılmış. Tabii milli mücadele yıllarında da çok önemli rol oynamış. Şimdi e, muhteşem bir restorasyon söz konusu ve özellikle de milli mücadele yıllarında e, bu mücadeleyi e, başarmış, şehit düşmüş birçok kahramanın da tasvirleri var.
Şurada da ikinci bir göbeği var. Evet, ben Gaziantep'ten Hanifi Özaslan. Burası Özaslan Sergi Salonu. Bu bulunduğumuz bölgede Gaziantep'te her evin altında bir mağarası var. Burası daha ilginç bir bölüm. Burası hamam, burayı torpak doludu. Biraz e, torpağını çektikten kere burada bir hamam olduğunu keşfettik. Gaziantep'te de yeraltı hamamı hemen hemen yoktur. Roma dönemine ait bir yeraltı hamamı burası. Buranın torpağını da açtığımızda işte önce ne olduğu belli olmuyordu. Şuralar açık torpak doludu. Bu torpaklar da Cumhuriyet döneminde üzerindeki evler, torpak evleri yıkmış, içine aktarmışlar. Torpağını taşımamak için. Sonradan dolduğu için biz o torpakları taşıttırdık. Bu hamam çıktı. Hamamı da işte geri içindeki bakır eşyalar da hamam malzemeleri. Osmanlı'dan kalma bakır eşyaları da buraya getirdik. Sergi amaçlı düzdük. Gelen insanlar işte buranın hamam olduğunu hem görmesi için hem de Osmanlı döneminde hamam malzemelerinin nasıl olduğunu görmesi için bu düzene getirdik. Sistem aynıdır aslında. Mesela burada şu an mesela eski taştır bunlar. Bunlar sadece şimdi bir gölgesel, yani hamama anlatan bir şeklidir yani buralar. Buranın şimdi Türk hamamlarında olduğu gibi hep aydınlatma amaçlıdır bunlar, tepeler. Ee, o zaman ışık içeriye alması için, şimdi ev olduğu için o dönemlerde gene aydınlatma amaçlı kullanılan bir kubbadır.
Buraya biz sadece ne ekleme yaptık? Tavan, tavanları ekleme yaptık. Çünkü yerlerde satı taşınır şeyler. Başka bir ekleme yok. Bir
Elinde.